Mekkenna yerleştirdik lehu onu fil ardı yeryüzünde onu yerleştirdik, güçlendirmiştik. Ve ateynahu ve ona verdik min kulli şeyin her şeyden sebeba bir sebep verdik, bir yol verdik. Sebep burada daha çok yol anlamında geçecek bu ayet-i kerimelerde. Ona her şeyin yolunu gösterdik anlamında. Fe etba'a sebeba. O da bir yol tuttu. Bir yola tabi oldu. Hatta ta ki izâ belagha ulaşıncaya kadar mağribe şemsi güneşin battığı yere gelinceye kadar vecedeha orada buldu. Tagrubu batıyor buldu. Gurb. Grubu şems denir güneşin batışına. Güneşi batıyor buldu. Fi aynin bir gözede hamiyetin bir çamur gözesinde onu batıyor buldu. Ve vecede indeha onun yanında buldu. Kavmen bir toplum, bir topluluk buldu. Kulna biz dedik ki ya zel karneyn ey Zülkarneyn dedik. İmma en tuazzibe istersen cezalandırabilirsin ve imma istersen en tettehize fihim husnen onlar hakkında iyilik edinebilirsin. Yani onlara iyilikle muamele edebilirsin. Kale dedi ki emma men zaleme ama kim zalimlik ederse fesevfe nuazzibuhu elbette onu cezalandıracağız, cezalandırırız dedi. Thumma sonra yureddu ila rabbihi sonra Rabbine döndürülür. Fe yuazzibuhu Allah da ona azap eder. Azaben nukran görülmemiş, bilinmeyen, tanınmayan bir azapla, yani daha önce yapılmamış bir azapla onlara azap eder. Ve emmâ men ama kim de amene inanır ve amile salihan ve salih amel yaparsa, doğru olanı yaparsa felehu onun için vardır cezaen bir karşılık vardır el husna en güzel şekilde. Ve senekulu ve söyleyeceğiz lehu ona min emrina emrimizden yusran en kolay olanı.
Sümme sonra etba'a sebeba yine bir yol tuttu. Hatta ta ki izâ belaga metli'aş-şemsi güneşin doğduğu yere varıncaya kadar bir yol tuttu. Vecedeha onun yanında buldu. Tetlu'u ala kavmin o güneşi bir kavmin üzerine tulu ederken yani doğarken buldu. Lem nec'al lehum onlar için kılmadı niha sitren üzerine bir örtü kılmadığımız yani güneşe karşı hiçbir siper yapmadığımız bir kavmin üzerine o güneşi doğarken buldu. Kezalike işte bu şekilde vekat ehatna bima ledeyhi hubran vekat ehatna ihata etmiştik. Neyi? Bima o şeyi ki ledeyhi onun yanında olanları hubran haber bakımından. Yani onun yanındakilerin hepsini baştan başa biliyorduk, haberdar idik. Thümme sonra etba'a tabi oldu sebeben bir yola yani bir yol tuttu yine. Hatta ta ki izâ belaga ulaşıncaya kadar, gelinceye kadar beyne seddeyn iki set arasına, iki tepe, iki dağ arasına gelinceye kadar vecede min dunihima kavmen o iki dağın arasında bir toplum buldu. La yekâdûne neredeyse değiller. Yefkahûne anlıyor değiller. Kavlen sözü. Neredeyse hiç söz anlamayan bir kavme rastladı. Galu dediler ki ya zel karneyn ey Zülkarneyn inne ye'cuce ve me'cuce şüphesiz Yecüc ve Mecüc mufsidune fesat çıkarıyorlar, çıkaranlardır. İsmi fail, if'al babından. Fil ardı yeryüzünde fesat çıkaran kimselerdir. Fehel nec'alu leke harcen sana vergi verelim mi? Ala en tec'ale beynena ve beynehum sedden bizimle onların arasına bir set yapman hususunda, yapman için yapasın diye sana bir harç ödeyelim mi diyorlar. Kale dedi ki ma mekkenni fihi rabbi.
Rabbimin bana verdikleri, beni güçlendirdiği şey hayrın daha hayırlıdır. Yani sizin vereceğinizden daha hayırlıdır anlamında. Fe e'inuni, bana yardım edin, bi kuvvetin, gücünüzle, güçle bana yardım edin. Parayla, vergiyle değil de güçle yardım edin. Ec'al yapayım beynekum ve beynehum, sizinle onların arasına radmen bir sağlam bir duvar yapayım, bir set yapayım. Atuni, bana getirin, bana verin. Zuberel hadidi, demir kütleleri bana getirin. Hatta ta ki izâ sâvâ beynes sadefeyn, iki dağın arasını düzleyince, doldurunca, gâle dedi ki infuhu, üfleyin. Hatta ta ki izâ cealehu naran, buraya körükleyin diyebiliriz. Bu üflemek körükle üflemek anlamında. İnfuhu hatta izâ cealehu naran, ateş haline kadar ona üfleyin. Ona üfleyin. Ta ki izâ cealehu, onu yapıncaya kadar naran, ateş haline onu getirsin. Gale dedi ki atuni, bana verin, bana getirin. Ufrig aleyhi, onun üzerine boşaltayım. Kıtran, bakır, erimiş bakır boşaltayım. Femesteta'u, güçleri yetmedi en yazheruhu, onu açmaya, o seddi geçmeye güçleri yetmedi. Ve mesteta'u lehu nekben, onu delip de geçmeye yine güçleri yetmedi. Delip, yani artık seddi aşmaya da güçleri yetmedi veya delip geçemediler de.